İyi pazarlar değerli izleyiciler. Türkiye'de milyonları ekranlara kilitleyen diziler Orta Doğu ülkelerinde, hatta Balkanlarda da büyük ilgiyle izleniyor. Eski Osmanlı coğrafyasında yeni Osmanlı gibi algılanan kültür coğrafyasını oluşturuyor. Ünlü bir Arap yazar Monokl dergisinde bizim de bir Atatürk'ümüz oluncaya kadar diyerek duyduğu gıptayı yazmış, imrenmiş. Kurtlar Vadisi de böyle bir marka. Ve Kurtlar Vadisi uluslararası ilişkilerin kurtlar sofrasında şimdilerde. Bugünkü konuğumuz Necati Şaşmaz. Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdarı. Orta Doğu'nun Murat Alemdarı. Bu bağlamda diğer konuğum da Türk-Yunan kültür elçisi gibi algılanan ve görülen sanatçı Zinet Sali. Müzikle harmanlanacak pazar sohbetimiz eminim çok keyifli olacak. Başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Şimdi seni herkes Polat ya da Murat olarak tanıyor.
Evet.
Tanrı'nın sana verdiği bir armağan şu iki kaşın arasındaki çizgi. <laughs> Ve bu çizgi seni sert gösteriyor.
Öyle biraz, evet.
Oysa benim tanıdığım, bildiğim kadarıyla o doğada bir adam değilsin.
Gölgem ağır derler bir Türkçe tabir ama öyle bir sert ifadem yoktur. Dediğiniz gibi arada bizim memleketimizde kaşların karasına mil çekmiş arasına derler. Öyle bir mil durumu var. O sanırım bir ürkütücü hava katıyor. Ama aynı zamanda onun için şöhret çizgisi de derler. İçeride yoktur.
Kaşların karasına, mil çekmiş arasına.
Mil çekmiş arasına.
Aslında çok güzel.
Ne güzel laflar. <laughs> Evet. Anadolu folkloruna ilgilisin epey galiba.
Evet, evet. Müzik bayağı etkili olmuştur benim hayatımda.
Müzik.
Evet.
Yani
Müzikle büyüdüm. İşte bizim memleketimizin müzikleriyle orada yaşanmış birçok türkünün aslında kökeninin ne olduğunu bilerek dinledim.
Elazığlısın.
Elazığlıyım, evet.
Ama Ankara'da büyüdün.
Ankara'da büyüdük. Sonra Amerika, İstanbul. <laughs>
Ha, enteresan bak.
<laughs> Müthiş.
Sen de İngiltere çocukluk çağlarında değil mi?
Evet. Kıbrıs, İngiltere.
Kıbrıslısın.
Evet, Kıbrıslıyım. Çocukluğum İngiltere'de bir dönem geçti. Tabii bütün aile bağları, çoğu aile bağları oradaydı. Sürekli gitmeler, gelmeler çok uzun sürdü ama sonra İstanbul hayallerimin şehriydi zaten.
İstanbul'da rüyalarımı yaşıyorum diyebilirim.
Tanrı'nın güzel bir armağanı sana da zinet olmuşsun.
<laughs> Evet.
Zinet mücevher anlamına geliyor.
Evet, değerli. Babaannemin ismi. Bizim de çok Anadolu kültürü hakimdir. Çoğu zaman hatta babaannelerin, anneannelerin, dedelerin isimleri konur torunlara. Benim de babaannemin ismi rahmetli.
Confucius demiş ki insanın en güzel mücevheri tevazu demiş.
Kesinlikle.
Polat ne demek?
Polat iki kez su verilmiş, işlenmiş çelik anlamına geliyor. Bizim Orta Asya'dan gelen bir isim. Orta Asya'da çok bilinen bir isim.
Evet.
Polat.
Necati ne demek oluyor?
Necati kurtulmuş, kurtaran, kurtarıcı, kurtulan anlamına geliyor.
Evet.
Benim de bir ismim daha var aslında. Muhammed Necati.
Ha.
O da seçilmiş anlamına geliyor. Muhammed, seçilmiş, kurtarıcı gibi bir şey oluyor. <laughs> Polat'a benziyor birazcık da aslında.
İsimlerimiz bilmiyorum. İsimlerimiz ne kadar kaderlerimizi belirliyor
Evet. Etkiliyor.
Çok etkili, evet.
bilemiyorum ama bir buluşma oluyor galiba. <laughs> Sen de müziğin ziynetisin.
Çok teşekkür ederim.
Kurtaran ve kurtaran da burada, kurtarılan da burada.
Seçilmiş.
<laughs> Filmleriyle de aynı şekilde.
Evet.
Sen şimdi daha gençlik yıllarında bir Amerika'ya gidiyorsun.
Evet, çılgınlık yani, İngilizce bilmeden, bir kelime bilmeden kalktım, ben gideceğim dedim, gittim. Ben çok gezerdim o dönemde. Hani Türkiye'de 67 vilayetken ben 50'sini falan gezmiştim. Kafama estiğinde kalkar gezerdim. Avrupa'da gezmişliğim vardı. Sonra Amerika başladı. Orada hem okuyayım gezeyim dedim. Turizm management okudum. Sonra Türkiye'ye geldim. Ama niyetim artık buraya gelmemek, Türkiye'ye gelmemek ve orada yaşamak. Kendi işimi kurup orada yaşamak düşünüyordum.
Orada turizm yapıyordun.
Turizm yapıyordum, evet, turizm işiyle ilgileniyordum. Ben hatta uçakta gidiyordum o gün 11 Eylül'dü.
Nereye?
Amerika'ya gidiyordum.
Sonra
Ve sonra geri döndük uçaktan, yolda çevirdiler bizi.
çevirdiler, gidemiyor dediler.
Gidemediler dediler. İlk ismim de Muhammed olduğu için orada birçok arkadaşım sorun yaşıyordu isimleriyle ilgili. O kargaşanın içerisine ailem beni göndermek istemedi. Ben de burada kaldım.
Sen Ankara'dasın ve sınav
Evet Osman Bey.
film için Osman seni çağırıyor. Ankara'da bir sigortacıyı nereden hissediyor, nereden algılıyor, nasıl oluyor bu iletişim?
Daha öncesinde ben setlere uğramıştım birkaç kez. Kardeşim Raci Deli Yürek senaryosunu yazardı. O dönemlerde ben ara ara Türkiye'ye geldiğimde setlere uğrardım kardeşimle beraber. Osman Bey de aile dostumuz, yakından tanırdım. Beni hep düşünürmüş ama ben Amerika'da yaşadığım için pek söyleyememiş. Ama buraya kesin dönüş yaptıktan sonra Bir gün böyle bir teklifte bulundu. Bir de Deli Yürek dizisinin son bölümünde jenerikte benim şiirim okunmuştu.
Ha.
Bana bu çağrıda bulunduğu zaman bir şey konuşacağım seninle. Ben herhalde senarist olarak düşünüyor diye düşünmüştüm hani. Ama sonrasında başrol teklif edince çok şaşırmıştım. Bana bir süre verir misin dedim. Bir ay düşüneceğim dedim. O düşünme süresi de istişare etmek için ailemle, arkadaşlarımla, dostlarımla, herkesle konuştum. Onlar da isteğin varsa, şevkin varsa, istidadın varsa, eğer niyetliysen, severek de yapabileceğine inanıyorsan gir dediler. Tek karşı çıkan kardeşimdi. Sordum niye yani tek karşı çıkan sensin. Ben yaratmış olduğum bir karaktere çok tanıdığım, bildiğim abimi yazarsam zorlanabilirim demişti. Çok mantıklı bir açıklamaydı ama sonrasında bunun faydasını gördüğünü söyledi. Seni tanımış olmam da karakterimin gelişimine çok faydalı eklentiler yapmamı sağladı dedi. Ondan sonra zaten Polat'la Necati böyle iç içe karıştırarak götürdüler senaristler.
Peki sen kaç şarkı biliyorsun? Mesela şöyle düşünsen
Hiç saymadım, düşünmedim de ama
bir 500 var mıdır?
üstünde var herhalde. Var.
Var.
Daha yukarısında çok daha fazla.
Daha yakın.
Evet. Yerli yabancı.
Maşallah.
<laughs> Sadece 500'e yakın 200'ün üzerinde Yunanca var.
Oo.
Evet.
Sizin Kıbrıs'tan senin gibi çıkan bir ünlü sanatçı da Nil Burak.
Türkçe. Nil Burak. Çok severiz birbirimizi.
Başlarsın.
Çok. Işın Karaca var. Onunla da çok severiz birbirimizi.
Şeker acıdı ya. Birisine birisine aşık olduğum birisine çok güzel söylerdi ona.
<laughs>
<laughs> Kıbrıs şivesiyle.
Birisine birisine aşık oldum birisine. <laughs>
Rastlamak çok zordur böylesine. Ha?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bari, peki aşık oldun mu?
Ben mi? Olmadım. <laughs>
Hiç hayatta.
Olduğumu sandığım dönemler olmuştur.
Ha?
Tabii ki kalbimin farklı çarptığı dönemler olmuştur ama sonrasında o aşkı hiç tasvir edemedim ben.
Ne zaman başladın müziğe?
94'te İstanbul'a gelişimle, İstanbul Teknik Üniversitesi, Türk müziğiyle başladım. Klasik Türk müziği eğitimi.
İstersen senden Türk müziğiyle başlayalım programa diyorum.
Başlayalım. Seve seve.
Hangisi söylersin?
Hazır Kanlıca'ya oturmuşken Sezen Aksu'ya da bir selam saygı olsun. Bir Sezen Aksu şarkısı Fahir Atakoğlu'yla.
Hangisi?
Bir Alaturka başlasın mı?
Tamam.
Peki o zaman.
Aa, çok güzel.
Gece inerken söner perde perde grubun rengi derken, Başlar semada yıldızlar, ben ağlarım gülerken. Mehtap uyanmış, seyru sefada yıldızlar siyaha yanmış.